Oyuncu Alpaslan Özmol hakkında sürekli öldü haberleri yapılmasına tepki gösterdi. Son yıllarda hakkında sürekli öldüğü yönünde haberler çıkan başarılı oyuncu Alpaslan Özmol son röportajında isyan etti. Yayınlandığı her döneme konusu ve oyuncu kadrosuyla damga vuran Çocuklar Duymasın'da Çaycı Hüseyin karakterini oynayan Alpaslan Özmol, sosyal medyada sürekli çıkan öldü haberlerine tepki gösterdi. Son olarak geçtiğimiz günlerde koronavirüsten öldüğü yönünde haberler çıkan Alpaslan Özmol, sürekli öldürüyorlar. Artık panik atak oldum. Bir gün gerçekten öleceğim ve kimse inanmayacak. Annem beni aradı ve sesimi dinleyip kapattı. Oğlum haberler çıkıyor, korkuyorum diyor. Ailem ve dostlarım üzülüyor. Gençlerimiz mizah yapıyor. Ben de gülüyorum ama tadında olmalı. Mizah ölümle olmaz. Bazen geleneklerimizi kaybettiğimizi düşünüyorum, dedi. Sosyal medyada bazı kişiler tarafından zaman zaman ortaya atılan Çaycı Hüseyin öldü haberleri Twitter'da yeniden gündem olmuştu. Dünya gündeminde koronavirüs salgını nedeniyle birçok kişi hayatını kaybederken Özmol'un da koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiği söylentisine Twitter'dan yorum yağmıştı. Oyuncu için "Abi cenazene gelemedim. Bir dahaki ölüşüne artık. Birçok sebepten ölen Çaycı Hüseyin koronavirüsten öldü ve bu sene çok erken öldü" gibi yorumlar yapılmıştı. Peki Çaycı Hüseyin kimdir? Çaycı Hüseyin yani Alpaslan Özmol 19 Nisan 1976 yılında Almanya'da doğmuştur. Başarılı oyuncu ilkokulun ardından kayıt olduğu orta öğretimde boyundan ötürü yaşadığı zorluklar yüzünden okulu bırakmak zorunda kaldı. O dönemlerde ailesiyle Bursa'ya yerleşen Özmol burada bir züccaciye dükkanında turistlere eşarp satarak geçimini sağlıyordu. Turistlere satış yapmak için birkaç yabancı dil öğrenen Özmol tamamen tesadüf eseri Bursa Devlet Tiyatrosu'nda yeni sahnelenecek bir oyunda kralın soytarısı rolüyle oyunculuğa ilk adımı attı. Bursa Devlet Tiyatrosu'nda birçok oyunda yer alan isim televizyona ilk adımı Hamdi Alkan'ın başrolünü oynadığı güldürü programı olan Rating Hamdi'de 8 bölüm oynayarak attı.
Alpaslan Özmol'un hayatındaki dönüm noktası ise Özgür Ozan aracılığıyla tanıştığı Birol Güven sayesinde oldu. O dönemde Birol Güven TGRT ekranları için Kahkaha Show adlı bir program hazırlıyordu. Özmol bu programda bir mafya babasını canlandırdı ve bu rolüyle dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Başarılı isim gelen tekliflerin artmasıyla beraber Bursa'dan ayrılıp İstanbul'a yerleşti. İstanbul'a yerleşen oyuncunun Türkiye tarafından tanınması ve sevilmesi Ayrılsak da Beraberiz dizisiyle oldu. Oyuncu ilk olarak bu dizide Çaycı Hüseyin tiplemesiyle izleyenlerin karşısına çıktı. Özmol bu karakter ile o kadar çok sevildi ki Birol Güven Çocuklar Duymasın adlı diziye bu karakteri birebir taşıdı.